Merhaba arkadaşlar, selam. İsmim Ali Tercan. Öncelikle internette izlediğim videolarda olsun, short videolarda olsun, gördüğüm kadarıyla birçoğunuz şahsi gelişiminizle başarıyı sağlamışsınız. Birçok video izliyorum. Ben kendim bu arada herhangi bir YouTuber veya işte internetten gelir olan veya işte YouTube'dan kazanç sağlamayı planlayan bir insan değilim. Ama gördüğüm kadarıyla son yıllarda gençlerimiz ya da buluğ çağındakiler ya da ergen dediğimiz seviyedeki arkadaşlarımız, gençlerimiz bol miktarda kendilerini değişik filtrelerle yüzlerini değiştirerekten, gerek seslerini değiştirerekten, gerek başka uluslararası yapılan videoları taklit ederekten bir gelecek sağlamaya çalışıyorlar. Bunun gördüğüm kadarıyla kendilerine katabileceği hiçbir değer yok. Şimdi burada size düşen, özellikle severek takip ettiğim, kendilerini başarılı bulduğum, gerçekten başarılı bulduğum arkadaşlarımdan, yani aklıma gelenlerin arasında Lucifer, Mikaelson, Batu Z arkadaşımız, Enes Batur arkadaşımız, bu güzel, yakışıklı arkadaşlarımızdan bir tanesi Amerika'ya gidip başarı sağlayan, sokakta yürüdüğüm videosu çeken arkadaşımız gibi, yani ismini veya işte nickini, kullanıcı adını hatırlayamadım, öbür arkadaşlarımız kusura bakmasınlar. Ortak fikir olaraktan gördüğüm kadarıyla kiminiz e-ticaret alanında, kiminiz şahsi gelişim anlamında insanlara yön vermeye, bilinçlendirmeye çalışıyorsunuz. Özgüvenlerini sağlamaya çalışıyorsunuz. Bunu anladım. Fakat problem şurada. Gençlerimiz, özellikle 15-20 yaş arasındaki gençlerimiz hayatı sadece bu dizilerde işte sabah 9 akşam 5 elinde kahve fincanıyla gezen, sürekli altında spor araba olan bir hayat umuyorlar, öyle bekliyorlar. Hayatın aslında ne kadar öyle olmadığını, aslında ne kadar ağır bedeller karşılığında yaşam mücadelesi verildiğini tahmin edemiyorlar. O yüzden de kimisi işte sizler kadar başarılı olmaya çalışıyor YouTube'da video çekerekten. Dediğim gibi yani ben kendim de öyle bir YouTuber veya işte YouTube'dan para kazanma gibi gayesi olan bir insan değilim. Tamamen hobi amaçlı. Genellikle de zaten çoğunlukla da izne tabi olaraktan farklı arkadaşlarımızın yaptığı videolarda alıntı yaparaktan ben de böyle bir Hobi amaçlı yani video albümü oluşturmaya çalışıyorum. Değişik hayatın renkleri yani her konuda. Ama burada konu şu. Konu benim yani kendi reklamımı yapmam veya öyle bir şey söz konusu değil zaten. Artı sizin kulvarınızda zaten olamam. Yani nacizane sadece bir fikir olarak gördüklerimi söylüyorum ben. Analizlerimi söylüyorum. Yani baktığım kadarıyla siz sürekli kişisel gelişimden bahsediyorsunuz haklı olaraktan. İnsanların özgüvenlerinin yerinde olmasını istiyorsunuz. Fakat ortada başka bir problem var. Asıl ciddiye almamız gereken bir problem var. O yüzden ben de bu videoda size hitap etmeyi uygun gördüm. Özellikle saydığım o arkadaşlarımız, daha çok popüler olan Lucifer Mikaelson, Batu Z, Enes Batur, o sokakta yürüdüm diyen arkadaşımız Amerika'daki veya işte dediğim gibi ismini sayamadım başka ön plana çıkan günlük short akışlarında karşımıza sürekli çıkan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Sizden nacizane bir ricam var. Bu 15-20 yaş arasındaki gençlerimize sizin söylediklerinizin üzerine şunları da ilave ederseniz çok sevinirim. Kendi benliklerini kaybetmesinler. Yani başkalarına kendilerini beğendirmek uğruna ya da sanal alemde daha iyi bir hayat sürebileceklerini zannetmesinler. Bununla ilgili kendi özgüvenlerinin aslında eğitimden geçtiğini, büyük bir eğitim problemimiz olduğunu, yeterli eğitim alamadığımız için de gençlerimizin bir boşlukta olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu konuda sizin desteğinizi istiyorum. Ben bireysel olarak yani şu mantığa karşıyım. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığı bence çok yanlış bir mantık. Çünkü bize dokunan herhangi bir yılan bin yaşamasın abi. Niye bin yaşasın? Yani sizin gibi internet fenomenleri olarak adlandırılan insanlar öncülük yapsınlar. Gençlerimize biraz da internet aleminde popüler olmanın dışında aslında neler yapabilmeleri, ne gibi olaylarla karşılaşabilecekleri, hayatta kalmak uğruna onurlarından, gururlarından vazgeçmemeleri gerektiğini, kendilerini böyle yüz filtresi yaparak, ses değiştirerek, başkasını taklit ederek maymunluk, soytarılık yapmamaları gerektiğini. Tamam, eğlence amaçlı yapıyorlar, onu ben anlayışla karşılıyorum, eğlence amaçlı. Fakat bir yere kadar. Yani o şimdi 17-18 yaşındaki çocuk 22-23 yaşına gidip askerliğini yapıp geldiğinde hayatın gerçekleri tokat gibi yüzüne vurduğunda aslında internette harcadığı zamanı daha böyle bilimsel, tamam bilim adamı olsun demiyorum ama en azından kendini geliştirecek şeylerde harcasaymış diye hepsi hayıflanacaklar. Sizden ricam bu konuda çektiğiniz işte kısa videolarda olsun, uzun videolarda olsun, kendi bloglarınızda olsun biraz da gençlere şu şekilde hitap edin. Arkadaşlar tamam, internet alemi eğlencelidir, güzeldir fakat kendi benliğinizden de ödün vermeyin. Yaşadığınız ülkeye sahip çıkın. Eğitim anlamında, ekonomik anlamda, sosyal anlamda, özellikle sosyal anlamda Kendinize sahip çıkmasını diliyorum herkesin. Sizden tek ricam, yaptığınız videolarda bunlara da değinin. Yani kendi benliklerini, nereden geldiklerini, Türklüklerini unutmasınlar. Burada herhangi bir dil, din, ırk ayrımı zaten yapmıyoruz. Öyle bir niyetimiz zaten yok. Fakat bu konuda çektiğiniz videolarda bahsederseniz aslında gerçekte internette olduğu gibi ya da dizilerde olduğu gibi olmadığını, öyle plazalarda herkesin elinde kahve fincanıyla gezip mesai bitince de alttaki spor arabaya binip oradan geceleri akılmadığını, aslında bir sosyal güvencelerin olması gerektiğini, ilerleyen yaşlarında ömürleri yeterse, yaşlanırlarsa bir sosyal güvencelerin olması gerektiğini, bu gibi ciddi konulara da değinirseniz çok sevinirim. Artı eğlencelisiniz, son zamanlarda takip ediyorum. İşte Lucifer'in Enes Batur'la atışmasını, Enes Batur'un ona laf yetiştirmesini, Batu Z'nin de Lucifer'e destek atması. Ya bunlar eğlenceli güzel şeyler. İnsanların kendileriyle barışık olmaları güzel bir şey. Hepinizin başarısını gerçekten ben takdir ediyorum, beğeniyorum. Sizden ricam işte bahsettiğim gibi. Gerçekten de ben herhangi bir şey peşinde değilim. Yani ben şahsi, bireysel olaraktan böyle fikrimi sunmak istedim size nacizane. Eğer uygun görürseniz bizim gençliğimiz adına da bir birey olaraktan insanların yetişmesine katkıda bulunursanız çok sevinirim. Gençlerin internet aleminde kaybolup gitmesine izin vermeyin. Onlara biraz da bir birey olduklarını, ileriki yaşlarında gerçekten hayatla yüzleşeceklerini hatırlatacak videolar çekin. Sizden ricam budur. Kabul edersiniz etmezsiniz o ayrı bir şey. Dediğim gibi ben YouTuber değilim. YouTube'dan veya farklı sosyal platformlardan herhangi bir maddi bir beklentim de yok. Hobi amaçlı dediğim gibi alıntı videolarla takılan bir adamım. Gördüklerimi söylüyorum ben. Ha bir de şakayla karışık bu bazen kafa dağısında eğlence amaçlı short video akışlarına bakıyorum oralarda. İşte sizleri izliyorum veya daha komik branştaki arkadaşları seyrediyorum. Fakat sürekli bu YouTube'un sanki böyle ısrarla karşımıza çıkardığı bir kız arkadaş var. Bilmiyorum yerli mi yabancı mı, kafasına sürekli saksı, bardak, kitap bir şeyler koyup sürekli dans eden bir arkadaş var. Yani bunu ben bilmiyorum. Sizlerin camiasındansa, sizin cemiyettense yani tanıyorsanız kendisi bir mola versin. Yani başka insanlara da şans versin. O kadar insan emek veriyor. Özgün içerik hazırlayan insanlar var, görüyorum ben. Yani o arkadaşımıza ulaşırsanız bir selamımı söyleyin yani. Bir mola versin, birazcık kenarda bir dinlensin. Yani 10 videonun 8'inde 6'sında abartmıyorum. Sürekli kafasında bardak, çanak, kitap. Sürekli bir yani oram buram oynuyor. Ben en güzel ben kıvırtırım havalarında. Yani şakayla karışık espri yani. O arkadaşı da tanıyorsanız selamımı iletin. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.